Kim? Allah buyuruyor ki iman eder, salih amel işlerse Allah Celle Celaluhu Rahman olan Allah onların kalplerine ona karşı bir sevgi koyar. İşte Mahmud Efendi Hazretleri Kuddise Sirruhu. Ne güzel bir Allah dostu, ne güzel bir veli, ne güzel bir ahlak sahibi idi ki insanlar, insanların sevgisini Mevla daha onunla hiçbir an görüşmemiş, bir kere beraber oturmamış, bir kere yan yana gelmemiş olan Müslümanların kalbine onun sevgisini koyuyor. Daha görmemiş on üç yaşında, on iki yaşındaki bir kız çocuğu, on bir yaşındaki bir kız çocuğu, efendi babam diyor ki çarşaflı olmamış diyor, anneciğim babacığım bana çarşaf şerif alır mısın diyor. Bizim evde beş altı yaşında kızımız, işte çocuklarımız efendi baba böyle diyor. Efendi babayı sen nerede gördün? Efendi babayla ne zaman oturdun? Ne zaman konuştun? Ama Mevla sevgisini koyuyor. on beş yaşındaki genç delikanlı bakıyorsun sakal uzatacağım diyor. Neden? Diyor ki Mahmud Efendi Hazretleri sakal şerif uzatın diyor evladım, cübbe giyin, sarık takın. Evladım sözü tesir ediyor. Görmemiş, duymamış. Mevla sevgisini koyuyor kalbine. Güzel ahlak. Ahlakın eseri bu. İyiliğin. Çünkü güzel ahlak dinin özü. Güzel ahlak amellerin başı. Efendimiz buyuruyor ki yarın mahşer gününde güzel ahlaktan daha ağır basacak bir şey yok mizanda.